Bugün İstanbul'da deprem için kurumların paydaşlığının ve işbirliğinin altını çizmek açısından önemli bir gün. Burada yapacağımız protokollerin amacı İstanbul Yenileniyor süreçlerinin tamamını artık Üsküdar Belediye'mizle beraber yürütmek.
Bir seferberlik halinde kentsel dönüşüme ve afete dayanıklı bir kenti birlikte inşa etmek amacıyla çalışmaya devam ediyoruz.
Kentsel dönüşüm işi çok ciddi bir iş. Özellikle Üsküdar gibi vaat yorgunu olan bir ilçemizde bunun siyasete defalarca alet edildiğini fakat adımların son derece küçük olduğunu yaşadık. Can bizim için çok kıymetli. Herhangi bir siyasete malzeme etmeden bunu tamamen akılcı, vatandaşın, komşumuzun faydasına çözecek adımları atıyoruz. Biz küçük adım atma derdinde değiliz. Burada hem Büyükşehir'in hem de Kiptaş'ın desteğiyle birlikte gerçekten Üsküdar'da boş araziye bina yapıp biz kentsel dönüşüm yaptık demeyeceğiz. Tehlikeli binaların dönüşümünü en ekonomik şekilde birlikte hayata geçireceğiz.
Biz İstanbul Yenileniyor markasının Üsküdar panelini oluşturarak aslında geçmişte yavaş ilerleyen süreçleri, yani ilçe belediyesiyle entegre olunmadığı için yavaş ilerleyen süreçleri hızlı bir şekilde Kiptaş'ın desteğiyle ilerletip belediyemizin bu konuda yürüteceği destekleri, işte evrak konularını hızlıca sisteme ekleyip sizleri hızlıca teklif aşamasına ve binanın dönüşüm yapım aşamasına yönlendirmek istiyoruz.